Merhaba sevgili bioyuntv takipçileri, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Taner. Bugün sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmide Trabzonspor kariyerimizin üçüncü bölümünü oynayacağız. Ve umuyorum ki transfer dönemine kadar artık bu sezonu bitireceğiz diye düşünüyorum. Hiç bekletmeden hemen videoya geçelim. Ancak bundan önce Instagram'ımı ve YouTube kanalımı takip etmenizi sizden rica edeceğim. Hemen videoya geçiyoruz. Evet gençler, şimdi hangi maçta kaldık? Gaziantep ile olan karşılaşmamıza ben biraz daha e, yedek takımı çıkartacağım. Çünkü takım acayip yorgun. Şöyle parmağı alalım oyundan. E, tamam, Ömür kalsın. Nwakaeme geçsin sola. Evet, takım güzel şu an. Ömür hala oynayacak. Pereira, Strunce, Sörloth, Nwakaeme, Novak. Bu şekilde Gaziantep'ten sıkıntısız puan almamız gerekiyor. Hemen geçelim bakalım. üç sıfır. üç sıfır Sörloth'un iki golü. Sörloth artık herhalde e, gol krallığını oynuyor ya. Yazık oldu ya. Çok iyi adam çünkü. Hemen ilerleyelim. Başakşehir'le iç sahada bir karşılaşmamız olacak. Evet, bu şekilde hemen maça çıkıyoruz. Simüle edeceğim. Hızlıca geçelim. Kendi sahamızda Başakşehir'e puan vermeyiz herhalde. bir sıfır olsun bizim olsun. Güzel. Kahveci kırmızı kart görmüş. Ndiaye golünü yazmış. Dördüncüyüz şu an. Fenerbahçe ile aynı puandayız. Beşiktaş'ın yaklaşık beş puan arkasındayız. Galatasaray yine almış başını gitmiş ama Fener'in peşinde oynamamız gayet iyi bizim için. Göztepe'yi sıkıntısız geçeceğiz eminim. Hadi. Deplasmanda şöyle yapacağım. Ee, Ömür'ü bir bu tarafa atalım. Bunun yerine Sosa'yı alacağım. Stürüce biraz yedekte kalsın. Bu şekilde hemen devam ediyoruz. Önümüzdeki sezon bir iki transfer bağladık. Birkaç tane daha bağlamaya çalışacağım. Aa, gittikçe niye düşüyor ya bizim özelliklerimiz niye düşüyor? Şöyle kadromuz gayet iyi. Ben bu şekilde hemen maça çıkıyorum. Sıkıntısız geçeceğiz. Aa, beşe düşmüşüz yine ama maç eksiğimiz var. Şimdi elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış puana çıkarsam lak diye Beşiktaş'ı da geçiyorum. O yüzden bu maçı kazanmam çok önemli bizim için.
Pardon ya, Başakşehir'i geçiyorum. Beşiktaş'ı geçemiyorum. Kazanacağız ya. Sıkıntısız kazanacağız bence. Hadi gençler. Göztepe Trabzon iki bir. Sörloth'un iki golüyle bu maçı kazandık. Şu an dördüncüyüz. Ha, Fener de kazanmış.
I get to you on time, it's no kidding.
Sıkıntı yok. Fener'i al aşağı edeceğiz.
Kick it to you one time, this opening. I've been long time, like old linens.
Cisse yine Sörloth'le e, yarışıyor.
When I hit them with the one line, it's so riveting.
Ben Sörloth'un gol kralı olması için elimizden geleni yapacağız tabii.
I, I won't even try handle no opinions. Now I'm sipping Michelangelo brilliance. I wanna sit behind Angelo, plan to know what life hands with no limits.
Belhanda'ya on altı gol atmış lan. Gerçekte iki adım koşmayan adam burada on altı gol atıyor ya.
But you just wanna kill for the motion. Make a tune for the cause. They know how I feel, get a tune for the cause.
Manyak mıdır nedir?
But now I wanna chill in a room full of sauce.
Nasıl iş anlamadım.
I never let them diminish my value. The second they try it, the minute they have you, your minutes are valuable, limits are malleable.
Zoro. Niye kemiriyorsun?
You can go farther than ceilings allow you to.
Hı? Bak bakalım kameraya.
You can do anything, anything if you put your mind to it.
Bak. Hı?
You can do anything, but don't take my word for it.
Ne kadar güzel bir şeysin sen.
But this is the truth, it's infallible true.
Kulağında bir şey var.
Put it in use, it's invaluable too.
Neden kemiriyorsun benim evimi?
All the bars are mixed with parables true.
Sorabilir miyim?
This is knowledge, it's inflammable too.
He?
Wait, where the they find this kid, it's a mystery.
Konuş bakayım kameraya.
I don't know, man, it's the gift that did this to me. I was trying to find me voice of my destiny.
Evi kemirmek yok. Tamam?
All I followed was my instincts and instantly I was put onto a stage with a mic on it.
Şşt.
Iconic, you're here engaging with my knowledge.
Ha, gel buraya.
All I did was fill a page with my mind on it.
Gel buraya.
Ironic, they find a wave and they ride on it.
Gel buraya iki dakika bak, seni videoya konuk ediyorum. Bu benim tavşanım.
You can do anything, anything if you put your mind to it.
İsmi Zoro. Çok tatlı bir şey değil mi?
You can do anything, but don't take my word for it.
Hadi git hadi. Evet, Mart ayındayız gençler. Mart ayına girmek üzereyiz. Bakalım Mart ayında nelerle karşılaşacağız. Genç takımımıza bir göz atacağız hemen. Genç avcısı aylık raporuna bakalım. Var mı? Evet. Türk arkadaşlardan şu an altmışa ulaşan yok. elli dokuz var. altmış üç var. Altan Çelik. Helal olsun. Şu elli dokuzluk Fırat Baykurt arkadaş da muhtemelen gelişecek yakında. Tamam, güzel. Takıma birkaç kişiyi daha aldık. Duruma göre A takıma da yükseltebiliriz. Hemen onu da kontrol edeceğiz. Evet, Alanyaspor maçına gireceğiz şimdi. Abdülkadir Parmak oyunda olmak istiyormuş. Tamam, N D I yerine alalım seni. Tamam ya, Hüseyin, e, Hüseyin demişim. Abdülkadir Parmak'ı da oyunu aldım. İstediği gibi onun. Evet, bu maçı kazanırsak bomba gibi olacak işte. Sıkıntısız geçeceğimiz bir maç zaten. Alanyaspor kim amına koyayım? iki sıfır. Sörloth yine yazdı. Abdülkadir Ömür de yazdı. Şu an altmış üç puandayız. Başakşehir'i geçmiş olmamız lazım. Geçtik. Fener de kazandı. Fener'i geçemedik. Ama Beşiktaş eğer kazanamazsa, kaybederse altmış altı puanda kalıyor.
Güzel ilerliyoruz. Ankara Gücü'yle olan bir karşılaşmamız geliyor şu an. Evet. Fener de, aa, Beşiktaş ne yaptı? Kazandı mı? Kazanmış. Hem de iki maçı da kazanmış. Evet, serbest kalma bedelini ödedim bu arkadaşın, Hiroki'nin. Görüşmeye bir girelim. Önümüzdeki sezon kendisini bağlayalım, bağlayabilirsek. Çünkü genç ve dinamik bir oyuncu. Ben böyle oyuncuları çok seviyorum biliyorsunuz. Şu anki maaşı elli yedi binmiş. Önemli bir oyuncu olacaksın. Bizim takımda direkt A takımdan başlayacaksın. Çılgınlar gibi de top oynayacaksın. Yani Barcelona'dan buraya ben olsam gelmek istemezdim ama sana bir beş yıllık sözleşme öneriyorum. Bunu gel takımımızın sultanı ol. Ya da paşası ol, her neyse. Evet, serbest kalma bedeli olmasın. Tamam, elli yedi ise sana bir elli veririm ben de yani. Güzel. elliyi aldık. A P de geliyor. Barcelona'dan ayrılıp, oynayamadığı Barcelona'dan ayrılıp futbol oynayacağı, çılgınlar gibi top oynayacağı Trabzonspor'a geliyor. Nuri Şahin geliyor biliyorsunuz. Kalu geliyor. Evet, Ankara Gücü maçına tam kadro yine çıkacağız. Hemen atlıyoruz. Sıkıntısız geçeceğimizi düşünüyorum. iki bir. Struggi attı bugün. Sörloth atamamış. Acaba kaç golü oldu Sörloth'un şu an? Merak ediyorum. yirmi bir yirmi bir gidiyor ya. Evet, Galatasaray'la şimdi lig maçına çıkacağız. Önemli bir maç. Eğer kazanırsak Galatasaray'ı bir nebze zayıflatmış oluyoruz ve bizim için önemli bir üç puan alacağız.
Thanks, guys. We can get going now, yeah?
Galatasaray'ın sahasında zor bir maç olacak ama şüphesiz Avrupa Kupası'nda yer alacağız. Bizim için çok önemli bir maç. Özgüvenimiz yüksek. Gücümüzü göstereceğiz.
Okay, guys, we are.
Deplasmandayız. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde olacak. Maç zor olacak ama gerekeni yapacağız. Hadi bakalım. Evet. Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ndeyiz. Bugün Feghouli ekranlarımızda ısınıyor. Galatasaray'ın önemli kanat oyuncularından biri ve Abdülkadir Ömür.
Takımımızın en önemli oyuncularından, en güçlü oyuncularından bir tanesi. Mükemmel bir atmosfer var. Bugün Galatasaray'ın karşısından bir puan en azından almamız gerekiyor. Yoksa Avrupa biletini alamıyoruz. Hadi bakalım, iyi olan kazansın deyip maçımıza geçiyoruz efendim.
Is live action from the Turkish Superliga. It's Galatasaray and they face Trabzonspor.
Yeah, thanks, Derek. Both teams will no doubt be looking for a quick start.
Belhanda seri.
So important to get focused from the off.
Lines sağ kanatta.
Really looking forward to this.
Sörloth, Novak.
Hopefully it won't disappoint.
Şimdi baskı sürüyor bizden.
Well, of course, plenty of money involved in that.
Muslera ligin en iyi kalecisi.
It's always great for the fans.
Kendisine saygımız sonsuz biliyorsunuz.
I always think of the fans at times like this, particularly the ones who travel every week.
Çok güzel bir top kestik. Sörloth aldı.
It does seem inevitable they'll do it.
Sosa şimdi. Şık hareketler Sosa'dan.
Hopefully, they might get the job done today.
Ah, yerde. Yerde Belhanda'nın yaptığı hareket faul.
Illegal play and hence a free kick.
Kart yok.
He's been admonished by the referee.
Ben şut çekeyim ya buradan.
He's now got to walk something of a tightrope.
Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there. No yellow card, but certainly knows what the referee's thinking.
Ah, çok kötü vurdu.
The goalkeeper any scraps that time.
Yakına gitti. Aslında güzel bir toptu ama Muslera çok rahat aldı. Bizde o, bizde o. Belhanda, Falcao'nun indirdiği top.
Belhanda. Feghouli.
Çok güzel paslaşmalar. Şimdi Falcao kaleciyle karşı karşıya. Onyekuru.
Onyekuru.
Onyekuru büyük tehlike. Çok iyi vurdu Onyekuru. Ananı sikeyim.
The post
Gittim Falcao'ya pas attım, gördünüz mü?
just cleared away in the nick of time.
Nagatomo kendinden bekleneni yaptı ve topu bize bıraktı.
That's the end of that for now.
Çok güzel.
Balance.
Onyekuru'ya bak, çok hızlı ya.
A real opening now.
Falcao mükemmel bir gol.
And the lead certainly doesn't flatter them.
Falcao yazdı.
It's taken a while, the pressure's taken its toll.
Onyekuru'dan gelen topu çok iyi değerlendirdi Falcao. Ya nasıl kaptırdık bunu ya?
Top marks, finishing at his best. Lovely through ball as well. The timing was perfect. Excellent finish.
So the match has restarted. one nil here.
Abi böyle maçlarda geriye düşmeyi hiç sevmiyorum ya.
Lemina.
Lemina'dan çok güzel söktük aldık topu. Şimdi Nwakaeme sol kanatta.
Anthony Nwakaeme.
Çok iyi geçti. Hadi Linnes'in karşısında Nwakaeme.
Going well.
Linnes'ten gelen müdahale ve topu kaptırdık.
That's how to block the edge of the opposing attack.
Ya Nwakaeme hiç bekleneni veremedi bu sezon ya.
And the counter-attack is on. Options available.
Özellikle ikinci yarı.
Defenders need to cover.
Gerçekte çok iyi, aşırı iyi bir oyuncu. Mükemmel bir şut. Nasıl out'a gitti anlayamadım. Gerçekten Belhanda yazabilirdi onu çok rahat.
Oh, so
Linnes'in topunda.
A really sumptuous ball.
Onyekuru yine çok tehlikeli. Onyekuru bir asist daha yapacak mı acaba?
Surprising the opposition by whatever means.
Yapamadı. Yine Belhanda.
Well, goal, Derek, the agility, the reflex is unbelievable.
Galatasaray çok yaklaştı gole.
Deciding to go short with this one.
He can take on the shot. High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close.
Büyündü ama güzel vurdu.
Well, it's all about timing. You've got to wait for the ball to come down, and he's very, very unlucky.
And in possession, Ndiaye. Nwakaeme.
Nwakaeme yerde. Yapılan hareket faul.
I think he knew he was guilty of fouling. Free kick conceded.
Şimdi sol kanattan Nwakaeme.
And space for the cross.
Nwakaeme içeride arkadaşları dolu.
Useful ball towards the back post this time.
Güzel bir kafa vuruşu gelmedi.
Dealt with that ball played in rather well.
Güzel bir kafa vuruşu gelse çok tehlikeli olacak. Ya Ndiaye nasıl indiriyorsun o topu öyle ya?
That move looked as though it might yet. And so it is the first half score.
Abi ilk yarı bitti ya. Kafayı yiyeceğim. bir sıfır. Puan almamız lazım. üç puan almamız lazım. Galatasaray sekiz defa gelmiş. Topa sahip olmamız iyi ama yeterli değil.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Abdülkadir Ömür biraz daha topla oynayacak İkinci yarıda.
Really a very poor ball. An authoritative tackle.
Abi inanılmaz, Feghouli'ye nasıl top kaptırdım ya. Dakika yetmiş üç. Feghouli şimdi sağ kanattan yardırıyor.
Not much defensive cover there on the flank.
Feghouli çok tehlikeli geliyor.
Crossing possibilities.
Novak, Novak araya giremedi. Güzel girdik. Çok iyi. Çok iyi. Hadi Ndiaye ile çıkacağız şimdi. Abdülkadir Ömür. Çok iyi bir top ama offside'dasın.
Abdülkadir Ömür.
Ha yok tamam. Defanstan sektiği için olmadı.
Inside the last quarter of an hour.
Dur.
Here's Lemina. Marcao. Marcao has it. Lemina.
Hadi.
It might be.
Ya siktirin gidin, o nasıl top ya?
And a goal it is. They lead by now.
Ya ne biçim defanssınız, Allah belanızı versin ya.
Well, the keeper will be frustrated. He thought he'd saved it.
Abi şu boşluğa bakar mısın ya?
He's so unlucky there. It's a good angle from him as well, but it's in the back of the net.
Bütün umutlarımızı yıktı. Ama kupada canlarını okuyacağız.
Attack full of promise. Not really the ideal clearance.
Haydi üç.
Well, it's a procession of goals.
Abi çok salak bir top kaptırdım ya.
And surely there's no way they can let this slip now.
Yine mi Falcao? Emre Akbaba.
Absolutely dominant.
Çok komik bir top kaptırdım. Hak ettik. Gerçekten hak ettik.
Here's the replay. I can see why the keeper's a little frustrated. He thought he got enough on that to keep it out, but it's just gone past him and he's unlucky, really.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Earlier. And on the ball, Bilal Başacıkoğlu.
Şu olayı çok seviyorum. Maçı bırakmamış gibi yapıyorsunuz.
Well, he's given it away.
Ama aslında bırakmışsınız. Ya bunu gerçekten bir futbolcu olsam herhalde simüle edemezdim.
It's with Novak. They've regained possession.
And fed forwards. Important interception. Element of risk there, but he's won the ball.
Sturridge Pereira ile güzel paslaştı.
I must say, no shortage of space.
Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi. İçeride. Pereira geriye. Sturridge yaz onu.
Still possibilities.
Ya senin ben. Lan bir tane güzel top geldi önüne.
And they deal with the threat this time.
Bir tane güzel gol atma şansın vardı. Onu da yedin yani.
Ömür. And scope for the cross.
Offside yok. Çok iyi pas.
Well, quite simply, the cross was too close to the keeper.
Muslera kalesinde çok rahat. Uzun bir top.
Well, that was a very fine read.
Ama kime?
And there goes the final whistle.
Yapacak bir şey yok. Kötü oynadık. Üzülmeye de gerek yok. Gerçekten kötüydük.
Have you got time for just a few questions?
Önümüzdeki maç kesinlikle daha iyi olacağız. Sosa fena oynamadı ama skora da etki edemedi.
No, no further <laughs> questions, thank you.
Yazık etti Galatasaray bize içimizden geçerek. Şimdi yorgun yorgun iç sahada Galatasaray'la karşılaşacağız. Tekrar. Evet, bir simüle edelim. Bir sonraki maçı oynayacağız. Bence sıkıntısız Galatasaray'ı yeneriz ya. Oha be. Oha be. iki sıfır. Bu da mı iki sıfır ya? Arkadaş adamlar acımıyor ya. Gerçekten iyi oynuyorlar. Fatih Terim hepimizi kandırdı. İlk sezonun e, ortalarında, yani bu sezonun ortalarında ben de çok düşündüm Fatih Terim'in e, artık bu işi düzeltemeyeceğini, yapamadığını ama gerçekten adam toparladı yani. Transfer olsun, antrenman olsun, ne yaptı etti bir şekilde yolunu buldu. İç saha Antalya'yla şurada kadroda ufak bir rötuş yapalım.
I can run, run away when it's all finished, diminished, just business, we pour trust. I got nothing if it's all in this, but if I keep all the trouble that I brought with this, it's finished, yeah.
iki sıfır Sörloth attı. Gol krallığına hala oynuyor. Çılgınlar gibi oynuyor hem de.
This is how the game goes. Dodging plain clothes, villains chasing rainbows. Suppose if it was anything but main roads, talking ten toes, now the case closed.
Aa, aa, o, aynen yirmi üç.
I just, cause this and this is where you'll find me, sipping on a chai tea, talking all politely.
Güzel farkı da geçirdik. Bence Gomis'in rekorunu kırar ya.
Rightly so, they're telling me they might be looking for the trouble. Nah, never be my G.
Kaç gol kaldı ki?
I, I keep it low key like a baritone, just far from soprano.
altı gol kaldı. yedi gol kaldı. Evet. Güzel bir kadromuz var. En azından şimdilik. Hemen Denizli'yi de simüle ediyoruz ve patlatıyoruz. iki sıfır yine Sörloth attı. Her maç ikiliyor bu adam. Kuzey'in oğlu. Her maç şov yapıyor. Evet, üçüncüyüz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Fener'in de önüne geçtik. Galatasaray namağlup falan mı lan? seksen üç puan nedir arkadaş? Ha, dört tane maçı kaybediyor. Yok. Aynen, iki tane mağlubiyetleri var ya. Hayvanlara bak. Mayıs ayındayız. Son son iki maçımız kaldı ya. iki mi? Aynen. İki maçımız kaldı. Cambazı kiralıyorum. Sıkıntı yok ya. Hepsini kabul ettik. Niye olmadı ki? Evet, Konyaspor'la olan maçımızı da hemen geçeceğiz. Biliyorsunuz. Kadromuz zaten mükemmel. Hemen simüle ediyorum. Sıkıntısız geçeceğimizi biliyorum. Ah, bir bir. İnanılmaz. Kendi evimizde inanılmaz bir puan kaybı yaşadık. Umarım aşağılara düşmeyiz ligde. Bak Fener bizi alır aşağı, biliyor musun? Bunu yapmayacaktık ya. Bunu yapmayacaktık abi. Evet, Kayserispor maçını deplasmanda kazanırsak üçüncü sıraya çıkacağız. Simüle edelim. Ardından Galatasaray maçına odaklanacağız. O maçı kazanmamız lazım. iki sıfır kaybettik. Kayseri yendi bizi. İnanılmaz bir şey ya. Allah belasını versin abi. Ya uf. Fener kazanırsa şimdi Ya siktir git, oynamamak hayal kırıklığına uğratmış. yedi milyonluk bir para aldık. Ama bunu ben, ee, evet ya şöyle yapalım. Bir sonraki bölümde oynayayım ben bunu. Şimdi hem vakit kaybetmeyeyim hem de kasmayalım. Şöyle yapacağım. Sturridge. Aa, yorgun ama Sturridge. Ya yorgun olsun, boşver, oynayacak. Arkadan böyle destekleyeceğiz takımı. Sıkıntısız olarak bence bir sonraki bölüme, bir sonraki sezona geçeceğiz. Şimdi bu maçı bir sonraki bölüme bırakıyorum. Bir sonraki bölümde bu maçı oynayıp hemen Galatasaray'ın içinden geçip güzel bir şekilde önümüzdeki sezona başlayacağız. Yeni transferlerimizle, yeni oyuncularımızla Trabzon'u zirveye taşıyacağız. Avrupa'da zirveye taşıyacağız. Aynı zamanda ligde de çok daha büyük bir iddiamız olacak. Umarım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmiyorsanız lütfen takip etmeyi unutmayın ve hoşça kalın. Teşekkürler.
Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.